Merhabalar. Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz bu yıl geçtiğimiz hafta dördüncü olarak Aromaterapi Festivali düzenledi. Bu festival dünyada ve Türkiye'de tek. Burhaniye ilçemizde yapılan bu festivaldeki amaç Baçem, Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi tesislerimizde aromaterapi kurslarına katılan vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin ki Türkiye'nin değişik illerinden oraya gelerek kurs gördükten sonra kendi markalarını oluşturarak doğal ürünler üretiyorlar. Bu festivali yapmamızın amacı hem çiftçilerimize ekonomik katkı sağlamak, hem meraklı kursiyerlerimize doğal ürünlerin nasıl üretildiğini, aromaterapi konusunda uzmanlaşmalarını ve giderek de kendi markalarını oluşturarak üretime katkı sağlamalarını amaçlıyoruz. Bu sebeple Baçem'de önce gün boyunca aromaterapi alanında değişik lavantadan dut ağacına, sakız ağacından başka bitkilere kadar üretim yapılan yerlerde hem orada görsel bir festival yaptıktan sonra akşamında Ören ilçemizde kurulan standartlarda buralarda üretilen ürünlerin tanıtımını ve satışını sağlıyorlar. Festivalin gecesinde ise konser düzenleniyor. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen festivalimizde Hande Yener konseri de olduğunu ilan etmiştik önce. Fakat daha sonra bu Hande Yener konserini iptal ettik. İptal ettiğimiz sırada şehrimizde ve ülkemizde yaşayan bazı konularda duyarlı olan vatandaşlarımız da bu konuda bir tepkilerini de iletmişlerdi. Ancak CHP adına siyaset yapan milletvekili olmak başta olmak üzere diğer kuruluşlar Hande Yener konserini iptal ettikten sonra CHP milletvekili, CHP'li yandaş kuruluşlar, CHP yandaşı bazı yazar çizer sosyal medyada Büyükşehir Belediye'mizin Hande Yener konserini iptalini eleştirmeye, iptalinin yanlış olduğunu, hatta bunun bir gericilik olduğunu, hatta ve hatta Büyükşehir Belediye Başkanımızın tehdit edilmesi sebebiyle bunun iptal edildiği gibi akla ziyan açıklamalar yaptılar. Hande Yener konserinin iptal edilmesi sebebi arkamda da gördüğünüz gibi Sayın Hande Yener'in LGBT yürüyüşlerine katılarak LGBT'ye destek vermesidir. Hande Yener konserinin iptal sebebi bu davranışı olmasına rağmen şehrimizde de LGBT'yi destekleyen özgürlük adı altında maalesef LGBT yürüyüşlerini, LGBT'lileri, LGBT hareketlerini destekleyenlerin de kimler olduğunu öğrenmiş olduk böylelikle. Buna şaşırdık mı? Elbette ki hayır. Çünkü Bütün dünyada LGBT konusunda büyük bir mücadele devam ederken devletler kendi aile ve toplumlarını koruyabilmek için LGBT'li dernekleri, faaliyetleri yasaklamaya başlamışken ülkemizde maalesef LGBT, CHP ve HDP eliyle meşrulaştırılmaya, toplumda yayılmaya çalışıyor. Geçtiğimiz günlerde LGBT yürüyüşlerini destekleyen Balıkesirli CHP'li ilçe belediyelerinin de sosyal medya paylaşımlarını görüyorsunuz. CHP'li ve HDP'li belediyeler kendi kurdukları komisyonlar ve kuruluşlarla LGBT'yi alenen hiç çekinmeden desteklemeye devam ediyorlar. Desteklediklerini de alenen açıklıyorlar. Hande Yener'in konserinin LGBT yürüyüşlerine katılmış olması sebebiyle iptalinden sonra açıkça LGBT destekçisi olduğunu ilan edemeyenler Büyükşehir Belediye'mize yeniden saldırmaya başladı. Şunu açıkça söylemek gerekir. Bizim kırmızı çizgilerimiz var. Bunlar neler? Vatan, bayrak, ezan, millet, inanç ve ahlak değerlerimiz ve tabii ki ailemiz. Bu değerlerden taviz vermemiz söz konusu bile olamaz. 3-5 oy alacağız diye CHP'nin, HDP'nin yaptığı gibi bu değerlere düşman olan, bu değerlerimizi yani ailemizi, vatanımızı, milletimizi, ahlak ve kültürel değerlerimizi çürütmeye, onları yok etmeye, onları bölüp parçalamaya çalışan kesimlerin 3-5 oy için destekçisi olmamız, onlara şirin gözükmemiz söz konusu bile olamaz. Çünkü aile ve aile bağları toplumu ayakta tutan temel taşlardır. Aileyi yozlaştırmaya, dağıtmaya, çürütmeye, bitirmeye çalışmak insanlığa ihanettir. Son zamanlarda küresel emperyalizmin bütün dünyada olduğu gibi milletimize karşı da cinsiyetsiz bir toplum, özgürlük altında sapık ilişkileri dayatmaya, böylelikle aslında milletimizi, toplumumuzu çürütüp parçalamaya, istediği gibi sömürmek için yoğun bir çalışma sergiliyor. Maalesef emperyalizmin bu çabası bütün dünya devletlerinde giderek yoğunlaşan bir biçimde aileyi ve toplumu korumak için LGBT ile mücadele ederlerken ülkemizde maalesef CHP ve HDP'nin devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu kuruluş değerlerimize, Atatürk ilkelerine sahip çıkması gereken, en fazla devletimize, milletimize, toplumumuza Kültürel ve inanç değerlerimize sahip çıkması gereken CHP'nin, CHP'li milletvekillerinin, CHP'li belediyelerin LGBTİ destek ve çabaları ise bu yolla onları meşrulaştırmaya çalışması gerçekten aslında utanç verici, hayretler içerisinde izliyoruz. Bakın, değerlerimizi yozlaştırmaya çalışan kim olursa olsun bizim mücadelemiz artarak devam edecek. Vatanımızı ve milletimizi bölmeye, ezanı susturmaya, bayrağı indirmeye, ailemizi yok etmeye, yozlaştırmaya, çürütmeye, toplumumuzu çürüterek dağıtmaya yol açacak her türlü hareketin, her türlü çabanın biz karşısındayız, karşısında olmaya da devam edeceğiz. Bu konuda 3-5 oy almak için aile değerlerimizi, toplumumuzu ayakta tutan aileye uzanan ellere müsamaha göstermemiz, onlara şirin gözükmemiz söz konusu değildir. Ben başta CHP milletvekili Serkan Sarı olmak üzere bütün CHP'lileri LGBT desteklemeyeceklerini inanmak istemiyorum. Onların ailemizi, devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü koruma konusunda hassas olduklarına inanmak istiyorum. Bu konuda bizim kırmızı çizgilerimizle onların da bu hassasiyetlerinin aynı olduğunu düşünüyorum.